Masal. Masal, sana sürprizler getirdim. Aa, arkadaşlar Masal uyumuş. Neyse şunu şöyle bırakayım da Masal sonra burada yer onu. Şimdi uyusun Masal. Sonra onu yer orada. Oo, burada neler varmış? Çikolatalar var. Kırt kırt şunları ısırayım. Oo. Masal ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Baba burada şey.
Aa, diş var orada. O diş gidiyor Masal, Masal gidiyor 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 gitti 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 içeri gitti. Çikolataları yemeye geldi hepsini. Çikolataları yemek istiyordu diş.
Hı.
Evet. Çikolatalarını şimdi sen de yeme. Sen de bir oyun oynayalım öyle ye, olur mu?
Sen sakla bunları, ben de bulmaya çalışayım. Ben de bulmaya çalışayım.
Tamam, saklayayım o zaman. Sen de bulmaya çalış, olur mu? Tamam, saklayacağım şimdi.
Bu şekerlerde de sakla.
Tam odadan çık. Hepsini saklayacağım. Hepsini saklayacağım. Bulmaya çalış bakalım. Bulduğunu bulamazsan ama hepsini ben yerim.
Hayır.
Masal diş oraya gitti ya. Oraya diş gitti. Diş oradaydı. Ben bir içeri gidip geleceğim. Tamam, hiçbirine dokunma. Oyun oynayarak yiyeceğiz, tamam mı? Bekle şimdi burada, geliyorum hemen.
Suratım yumuşacık oldu. Aa!
Masal ne oldu sana? Suratın ne böyle?
Bunu yiyince pabuduk pabuduk oldu.
Ben sana dedim ki ben sana dedim ki yeme bunları, ver şunu ya.
Al.
Öf, hepsini yeme, şunlara bak ya. Yeme dedim. Baksana şimdi nasıl düzeleceksin sen bu halden?
Bilmiyorum.
Surata bak, bir kere suratına bakayım. Oo, yumuşacık. Ay ne güzelmiş. Pufuduk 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 pufuduk. Çok güzel. Bekle burada, tamam. Şimdi düzelteceğim seni.
Şimdi de suratıma bir şeyler oldu.
Masal. Ya kızım sana yeme dedim. Yine bir şeyler yemişsin. Şu suratının haline bak. Bu sefer de Fiona mıydı? Fiona'ya benzemişsin. Bakayım. Of, aynı Fiona'ya dönüşmüşsün kızım ya. Şunlara dokunma dedim sana ya.
Ama çok güzel tatları.
Yeme şunları. Bekle şurada. Bekle, geliyorum. Yeme şunları.
Güzeldi suratım.
Masal doktora gideceğiz. Aa, düzelmişsin.
Evet.
Doktora gidecektik. Yemeği bırakınca bak az yemişsin. Yemeği bırakınca düzeldin hemen, gördün mü?
Yo, yemeği bırakınca değil. İkisinden şimdi aynı anda yaladım, böyle oldu.
Hepsi daha ikisini yalayınca mı böyle oldun? Şunları şimdi saklayacağım.
Gel.
Sen de bulacaksın, tamam mı? Çık dışarı, çık, buraya saklayayım şimdi. Saklayacağım, bulman lazım. Al, ikisini de yedin mi? Yalnız buradan bak burada. Hih, Masal bir kapı açılmış. Gel içeri girelim. İçeri girelim, bak orada kapıya girelim, gel. Dur. Yanımda durur musun? Çok korkuyorum, yanımda dur. Hadi girelim içeri. Masal tuşa basmak ister misin?
Evet.
Masal içeriye bak arkadaşlar. Masal sen dışarıda mı kaldın? Masal kapının arkasında ne arıyorsun? Gelsene buraya. İçeri gir. Dur şuraya basalım. Aa, Masal bir şey göründü. Masal bir şey göründü.
Kaç.
Masal bu ne? Masal geliyor, Masal kaç. Kaç. Masal saklan oraya. Polisleri arayıp geliyorum, tamam. Bekle, saklan orada kal. Saklan orada kal. Polisleri arayıp geliyorum. Beni sen mi çağırdın?
Evet.
Niye çağırdın?
Demin canavar geldi iki tane bize.
Canavar mı? Hani canavar ben görmüyorum.
Ama demin vardı, şimdi yok.
Nerede vardı ya? Hiçbir yerde canavar görmüyorum ben.
Demin
Bir daha beni çağırırsan tutuklarım seni. Kelepçeler götürürüm.
burada diş vardı.
Diş vardı, canavar vardı. Bunlar hep yanlış şeyler ya. Yok, hiçbir şey yok burada. Bir daha çağırırsan seni tutuklarım, tamam mı kız?
Tamam.
Bir daha beni çağırma. Masal, Masal. Polis çağırdım, geldi mi polis? Ne yapıyorsun sen öyle?
Evet geldi.
Polis çağırdım, geldi mi, söyledin mi?
Ama dedi ki bir dahakine yine söylerse beni hapse atacak mı?
Anlattın mı her şeyi? Ne hapse atacak ya? O canavar vardı desene.
İnanmıyor.
İnanmıyor mu? Öf, canavar vardı desene.
Dedim öyle anlamıyor.
Anlamıyor mu? Of ya, nasıl kurtulacağız bu canavarlardan? Sen bilmen lazım.
Aklıma bir şey geldi. Bantla bağlayacağız ona.
Bant nereden bulacağız şimdi burada? Dur bir daha polis çağırıyorum, tamam mı? Şimdi bir tane buraya bunu saklayalım. Bunu nereye saklayalım? Bunu şöyle koyalım. Şöyle de gözlük koyalım üstüne, şöyle anlamaz. Şöyle koyalım. Şunları da koyalım. Hiç anlamaz şimdi, onu bulamaz. Hayır bekle. Saklıyorum. Bir iki tane de çikolata saklayacağım. Onları da bulsun. Bekle, böyle de koyalım. Buraya da koyduk. Her yere koyduk. Şimdi sakladım. Bulabilecek mi bakalım? Şimdi bulabilirsin. Git bul bakalım. Bakalım Masal bulabilecek mi? Çok merak ediyorum. Orada zaten onlar şeker. Onların hepsini bulmayacaksın.
Ya.
Vay, çok güzel yerlere baktın. O ilkini buldu. Bakalım gerisini bulabileceğim mi? Soğuk orası. Soğuk soğuk soğuk. Sıcak sıcak yapayım sana. Soğuk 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 soğuk. Buz gibi buz gibi. Buz gibi orası. Buz gibi. Orada bir şey düşmüş. Buz gibi buz gibi buz gibi. Buz gibi. Sıcak sıcak sıcak. O kadar sıcak değil, normal sıcak. Sıcak. Hayır hayır hayır. Orası soğuk. Soğuk sıcak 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 bir şeyler buldu orada. Sıcak. Ne buldun?
Oraya koyayım mı?
Evet, oraya koyabilirsin.
Sevmiyorum.
Onları buldu. Başka neler bulacağız? Sıcak. Hayır, soğuk. Buz gibi buz gibi. Buz gibi. Buz gibi. Sıcak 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 sıcak. Sıcak.
<laughs>
Ay, en güzelini de buldu.
Şimdi koleksiyonu açalım mı?
Masal. Hadi açalım bakalım neler çıkacak içinden.
Heyecanlıyım.
Aç bakalım neler çıkacak içinden. Çok merak ediyoruz.
Nerede? Açılmıyor.
Niye açılmıyor? Aç bakalım içinden neler çıkacak. Aa, Masal açamadı onu.
Bu da direkt açıldı.
Masal, çikolata sever canavarlar gelmesin.
Ben hemen gömerim. Aa, bunun beyni galiba içine girmiş.
Onu cebimde unutmuşum. Cebimde biraz ezilmiş. Evet.
Bir şey olmaz.
Biraz cebimde kaldı. İçinden ne çıkacak acaba?
Biraz mı?
Evet, biraz kaldı. Çok mu kalmış?
Aa, çok güzel açıldı.
Aa, çok güzel açıldı. Arkadaşlar bakın. Ne çıkacak içinden acaba? Hop, içinden ne çıktı?
Ya öf yine ya araba ya.
Ne, araba mı? Erkek oyuncağı.
Erkek miyim ben? Güzelmiş. Şimdi mahkumdaki şeye benziyor.
Arabalara benziyor.
Ha, bu buraya takılmış.
Güzelmiş.
Gene güzel idare eder.
İdare eder. Camdan ses geldi, dışarıdaki camdan. Bak. Ye ye çabuk ye, canavarlar gelecek. Oo, Masal hepsini yedi. Nasıl yedi hepsini?